Üçüncü Göz Tarot'tan herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok çok iyisinizdir. Evet, sağlığınızla, işinizle, mutluluğunuzla çok çok ama çok iyisinizdir. Bundan daha iyi nasıl olunur deyin lütfen hemen. Evet. Şimdi bugün yay burçları için hem güncel enerjilerini alıp hem de hayat enerjilerinde duymaları gereken ve bilmeleri gereken kısma değineceğiz. Hem de Ekim ayı süreci içerisindeki enerji olasılıklarını alacağız. Sonrasında sistem mesajına geçeceğiz. Gerekirse kehanet mesajlarını alacağız. Gerekirse melek mesajlarını da alacağız. Ama bazı kısımlarda açıkçası buraya tarot karar veriyor. Neye ihtiyaç var, ne yok diye. O kısımda onu o zaman göreceğiz. Şimdiden ben belirteyim istedim sevgili Yay burcu. Evet, bakalım sevgili Yay burcu nasılmış, iyiler miymiş? Ve alan enerjisinde ışık olması için niyet alındı sevgili Yay burçları için. Burası mis gibi lavanta kokuyor. Şöyle bir paket kuru lavanta aldım arkadaşlar. Ay Allah'ım, bu kadar mı güzel bir koku olabilir? Çok biliyorsunuz ki çok dingin bir kokusu var lavantanın. Ve gerçekten çok da önemli bir bitki. Ben de tütsülüğümde lavantayla bugün orayı, burayı, her yeri <laughs> şöyle bir lavantalandırdım. Şimdi şuradan almak istedim birden. Bu kartları istemedim birden. Hop. Pardon, çok çok özür dilerim. Şuradaki enerji kartlarını almak istiyorum sevgili yay burçları için. Evet, bakalım nasılız? Evet, bu arada ben kartlarınızı oluştururken siz de şöyle kendinizce aklınızdan bilmek istediklerinizi lütfen geçirin. Hatta videoyu durdurup da geçirebilirsiniz de. Şöyle kendinizi bırakın, sakinleşin. Relaksa bağlayın. <laughs> Relaksa bağlayın deyince benim aklıma çikolata gelmesi çok mu normal yoksa çok mu anormal? Ah, bir de yasaklandığı için de olabilir mi acaba? <laughs> Evet, bana çikolata filan fıstık yasaklandı.
Evet, resmen doktorlarla pazarlık filan ediyorum ben artık. Evet, bakalım bakalım. Hazırsak eğer bir yudum kahveden de içelim. Bunu buraya taşıyalım. Ve ilk kartlarımızla başlayalım. Aman Allah'ım sevgili yaylar. Şöyle bir kalp enerjisiyle başladık Katina'da. Ve Katina'nın arkasından tarotunuzda der ki Ay burcu var burada. Gerçekten sakladığınız bir aşkın içerisinde olabilirsiniz ya da bilinçaltınız aşkla ilgili sizi zorluyor olabilir. Evet, hislerinize çok güveniyorsunuz. Evet, sanki böyle bir şeylerin peşindesiniz aşkla ilgili. Gerçekten belki de sevildiğim kadar seviliyor muyum kısmını sorguluyor olabilirsiniz. Bir oyunun içerisinde miyim? Yoksa bana mı öyle geliyor şeklini sorguluyor olabilirsiniz. Sanki burası biraz belki ailevi dostlar konusunda da olabilir arkadaşlar. Yani herkes bana iki yüzlüymüş gibi geliyor diyebilirsiniz veya diyorsunuz da olabilir. Ya da burada açıkçası ay kartını görünce bilinçaltında belki de aşkla ilgili yepyeni korkular eklediniz üstünüze. Ve bunun merakını yaşıyor olabilirsiniz. Ortaya çıkartmak istediğiniz bir gerçeklik olabilir. Ya da gerçekten seviliyor muyum kısmında kendinizi hırpalıyor olabilirsiniz. Bu noktada aslında söyleyeceğim birkaç şey var sevgili yaylar için. Onu hemen toparlamak istiyorum. Yani gelen kartlarınız aslında hem olumlu hem olumsuz, nasıl olacak bu iş? Siz de mi acaba bu iş olumlu mu olumsuz mu diye düşünüyor olabilir misiniz sevgili yaylar? Bir yandan da burada bir şeyin yükselmesini istiyorsunuz. Yani bir aşkın ortaya çıkmasını istiyor da olabilirsiniz. Daha ne kadar karanlıkta gizleneceğim, bu gizem, burası biraz karmaşık. Hadi diyorsun yani ne istediğimi biliyorum, sen bilmiyor musun diyor olabilirsiniz karşınızdakine. Bir belirsizlik zamanı diyor aşkta. Ve bu belirsizlik zamanı sizi sanki böyle iki yol arasında sıkışmış bir şekilde huzursuz ediyor.
Belki bir kısım yaylar burayla uyumlanabilir. Belki bir kısım yaylar uyumlanmayabilir arkadaşlar. Ama söylemek zorundayım buraları. Sonrasında diğer anlamlarını da söyleyeceğim. Bu konu bir kabusa dönüştüyse lütfen bilinçaltınızda size gönderilen mesaja bir dikkat edin derim ben. <clears throat> Çünkü ay kartı bir değişim zamanı ve bununla ilgili ne iyi ne kötü, kimin maskesi var, kimin yok size gösterecek. Yani burada güvenmediğiniz bir aşkın içerisinde olabilirsiniz. Ve hissettiklerinize kendinizi kapatıyor olabilirsiniz. Lütfen hislerinize dikkat edin. Bu sanki bir sırrı açığa çıkartacak bir nokta da olabilir. Şimdi bir yandan da kendinizle ilgili merak ettiğiniz bir şey varsa, hayatınızdaki açılmasını istediğiniz, bilinmesini istediğiniz bir nokta varsa da burası da gayet net bir şekilde açılacak diyebiliriz arkadaşlar. Yani bu kısımda açıkçası biraz burayı devam ettirmeliyim. Şöyle alayım. Evet, burada da tutarlılık istiyorum diyorsunuz ve tutarlılık istiyorsanız işte diyor aşkta ve işte güvenle ilerleyebileceğin bir sayfa. Bu ikilemler artık senin için sonlanacak diyor kartlarınız. Hatta kendi arkadaşlarınızın, belki meslektaşlarınızın, belki dışarıdaki bir başka kişinin de sizi gözlemlediği var. Yani şu anki durumda aslında maddi olarak yönünüzü seçmişsiniz. Hatta belki de kendinize yepyeni bir yön de kattınız. Onun bereketi de geliyor. Onun bolluğu, bereketi ve hareketi de var. <clears throat> Ve burada biraz sanki onundan sonrasında işlerde ve para kısmında bir ivme, bir yukarı çıkış var. Fakat kalbin enerjisi bir ikilemde olunca da açıkçası bereketimizi birazcık bereketimiz konusunda birazcık geriye çekilmemize sebep olur. Ama hayır, burada maddi olarak bir yükseliş var. Bu yükselişin hatta belki de kutlamasını yapabilirsiniz. Yeni bir iş ortaklığı, yeni bir oluşum enerjisi olabilir. Ya da belki de bir terfi ya da bir maaş arttırımı bile olabilir. Ya da ek bir iş yapıyorsanız bununla ilgili ektiğinizi biçeceksiniz de diyebilirim. Şimdi kalp enerjisinde yine aslında bir sıkmıyorsunuz kendinizi. Yani hani böyle çok da yani üstünde durmasanız da yani üzerini çok çabuk kapatabiliyorsunuz her şeyin, bir kere böyle bir şey var. Ama bu sağlam duruşunuzun ve uzun uzun süre sağlam duruşunuzun arkasından bir hani bir şeyi fethetmek istiyorsunuz. Yani bu kadar durdum da hani sonuç ne oldu gibi. Ve burada da aşk kartı çıktı. Fakat bu aşk yokluk bilincinde. Yani Ve çok ağırdan alınan bir aşkın içerisinde olabilirsiniz ya da uzun süredir çok birlikte olduğunuz kişiyle alakalı artık bir netleşmek istiyor da olabilirsiniz. Yani bu bir de yeniden aşık olacak da olabilirsiniz. Ve bunun bütün şeylerini söylemek zorundayım her biriniz için. Yepyeni bir aşka dair eğer güvensizliğiniz varsa arkadaşlar, yepyeni bir aşkla ilgili de size açıkçası bir açılım gelmiş burada. Zaman artık hızlı ilerleyecek. Bu zamana kadar yavaş ilerlemiş. Fakat doğru zamanı beklemiş resmen. Yepyeni bir aşksa doğru zaman bu zaman diyor. Fakat içinde bulunduğunuz aşkla ilgili içinizde bir karmaşa varsa artık da doğru yolda ve doğru zamanda ilerleyeceksin bu kişiyle ilgili şeklinde bir açılım geldi. Akışına bırakmak tabii ki en iyisi fakat hani burada zaten zamana ihtiyaç olduğunu biliyormuşuz da sanki o yüzden bu kadar durmuşuz kısmı da var. Şimdi ama tabii şöyle de bir şey var. Eğer yani ne zaman bu aşkı ortaya çıkartacağız kısmına gelirsek, yani gizli bir aşkın içerisindeysek ya da yani herkesten buraları gizli yaşıyorsak, böyle seçmişsek ama şimdi tamam başta öyle istiyordum ama şimdi böyle istemiyorum diyorsanız da bu akış enerjisinde sonuç kısmında hala bir süre daha var arkadaşlar. Gizler açığa çıkmayacak diyor çünkü kartlarınız. Evet sevgili Yakut'un enerjisi. Vallahi aşklar, ateşler, sevgili yaylar, aşk, tutku ve o yoğun olan kısmı hissedeceksiniz diyor. Ve bunun karşısında artık kendinizle ilgili bir şey daha söylemek istiyorum. Yani şu anda hayatınızda biri olabilir ama bu arada olmayanlar için yepyeni bir aşk dedim ama bu çok ciddi bir aşk yani. Eğer yani şu anda aklınızda bir kişi olup onu düşünüyorsanız ama hayatınızda değilse arkadaşlar, bu gelen aşk bütün hepsinin üstünü örtüyor. Onu söyleyeyim. Ve hayatınızda biri yoksa yeni aşkın gelen yeniliği böyle bir hani karşılıklı sevgi ve saygılı gerçekten hani tüm inançlarda aynı ve bütün kutsallıklarda birleşiyor. Çünkü Aziz'in üzerine kutsal tapınak geldi ve bu sıfırlanma bir yani. Burada bir kere daha bu böyle bir insanla tanışamazsın, bir kere daha böyle bir şey yaşayamazsın der. Ve <clears throat> burayla ilgili arzu ve istediğin şekilde aslında kolaylıkla dile getir burayı diyor. Yani eğer şu anda yeni bir aşk istemiyorum diyorsan hemen boz burayı diyor. Burayı istemelisin çünkü arzu halini duyduk da geldik diyor <laughs> kartınız.
Evet. Yani burada aslında sevdiği kişiden memnun olmayıp ama yine de onu bekleyen kişiler için de gelen kişi olabilir burası. Onu da söylemem lazım. Evet, bir yandan da tabii ki şöyle bir şey var. Evet, iyimseriz. Evet, enerjimizi çok çabuk toplayabiliyoruz. Bazı şeyleri çok çabuk bitirebiliyoruz. Fakat sıkıldığımızda, üzüldüğümüzde, yani ruhumuzun daraldığında hemen böyle biraz böyle kendimizi toplamak için de dinleniyoruz diyoruz. Bazı fırsatları da bu arada kaçırıyoruz arkadaşlar. Yani ne zamanki yaylar olarak enerjinizi düşürdüğünüzde ya iş konusunda bir şeyler kaçıyor ya işte olması gereken, yapmanız gereken sorumluluklarınızla ilgili sorun çıkıyor ya da sana hani üzülme diyen bir sürü işaret alıyor olabilirsiniz. Çok çalışkansınız, ayrıntılarla ilgilenebiliyorsunuz, tüm ayrıntıları aklınızda tutabiliyorsunuz. Birçok şeyin temelini atmışsınız zaten hayatınızda. İşiniz tutkunuz gibi sanki çıkmış burada. Eğer burada elinden geleni yapıyorsanız ve çabalıyorsanız artık buranın hani ödülünü almak için de kızgınsanız buranın ödülü gelecek. Veya işinizde size meydan okuyan ve sizi zorlaştıran bir olayın içindeyseniz de, pardon bu arada, bu nedir ya? Bu neden çaldı ki şimdi? Bunu bir kapatalım. Normalde açık olmaz sesi. Evet, tabii burada bilinçte kötü düşüncelerinizi de öldürüyor olabilirsiniz ya da kendinize gelemiyor da olabilirsiniz. Bazı kötü insanların yaptıklarından dolayı oralarla ilgili bir korku çalıştırıyor da olabilirsiniz. Kendinizi savunacaksınız ya da diyebiliriz aslında. Evet, yani size dokunmayan yılan bin yaşasın tabii ki. <laughs> Şimdi bazı fırsatlar elde edilecek diyor kartlarınız. Bu fırsatlar kurallar ve kanunlarla ilgili olabilir dedi. Duyguları harekete geçiren de aslında kurallar var. Duyguları artışa doğru Sürükleyen de bir hal var. Tabii burada biraz tutulmalar var arkadaşlar. Her tutkunun arkasında belki ufak tefek tartışmalar var. Ama siz çok sabretmişsiniz. Yani acele etmiyorsunuz ve deneyimle hareket edeceksiniz çıkıyor. Bu yüzden de aslında şey de diyebiliriz. Yani sonuçsuz kalmasın diye bir takım konuşmaları, ertelediğiniz konuşmaları da yapacaksınız diyebiliriz. Bu işle, aşkla olabilir, ilgili olabilir. Peki devam edelim. Şimdi burada da der ki tabii ara sıra toyluk yapmakta da sıkıntı yok. Bu toyluğu yaparken de birazcık hani özgürlüğünüze düşkün olduğunuz için de kısıtlanmaya gelemiyorsunuz. Fakat sırılsıklam bir aşk söz konusu olduğu için burada kendinizden tamamlanmış gibi hissederek ödün veriyorsunuz. Bu ödünden dolayı da korkabilirsiniz. Bu iş yerinizle ilgili de olabilir. Yani ama bilinçaltınız burada bize der ki yani sen bana her zaman yol gösterdin ve rüyalarınız biraz artabilir ama gösterilen yolda acaba yine doğru yolda mıyım sorusuyla karşı karşıya bırakabilirsiniz kendinizi diyor. Bir yandan da başka sıkıntılar varsa, eğer aileyle ilgili bir takım sıkıntılar varsa artık onlarla ilgili <laughs> mücadeleye neredeyse son vermişsiniz ve hayatınızda onlarla ilgili de belki de yepyeni bir başlangıç yapacaksınız. Çünkü burada da yani onların bana verdiği, köklerin bana verdiği zararı belki de hiç kimse vermedi diyen bir tarafınız da var. Ya da bunu şöyle söyleyebiliriz. Yani her ne kadar sıkıntıları görmemezlikten gelseniz bile içinizde hala sizi rahatsız eden bir takım endişeler ve niyetinizin iyi olmasına rağmen kadersel olan bir takım sıkıntılı olaylar üst üste gelmiş ve bu üst üste gelen konuları da aslında onurlu bir yolu izleyerek atlatıyorsunuz diyeceğiz sevgili yaylar. Ve nazik yumuşak tavırlarla yaklaşan enerjiler var. Bunlar biraz nezaketin arkasında aslında yasak olan bir bölge. Bu bir eril veya dişil olabilir. Yani yumuşak yumuşak yaklaşıp sizi etkileyip şöyle bir hani sevginizi kazanmak isteyebilir. Ama burada lütfen yani profesyonel yaklaşmanız çok önemli bu insana. Çünkü çok görkemli ve gerçekten etkileyici bir kişi olarak geliyor. Burası sizin derinlerinize iz bırakır diyor kartlarınız. Veya uzun süreli bir takım başka olaylar yaşayabilirsiniz dedi açıkçası. Şimdi Başkalarını düşünürken lütfen kendinizi de düşünmeyi unutmayın demek istiyorum. Kendinizi takdir etmeyi lütfen unutmayın demek istiyorum. Ve ne olursa olsun aslında her gecenin çok güzel bir sabahına uyanıyoruz. Derin derin nefes alın. Bazen panikleyerek böyle her şeyi elinizden bırakıyormuşsunuz gibi bir halde var. Ama Ekim ayı içerisinde her şey daha kolay, daha muhtemel, daha deneyimle gidebileceğiniz bir alan enerjisi. İhtiyaç duyduğunuz bir takım yardımlar size uzatılacak diyor aslında kartlarınızda. Her şeyin arasından böyle fış diye bir sıyrılacağız sevgili Yay burcu. Yardım eli uzatanlarda sorun yok ama dediğim gibi diğer insanlarda biraz sorun var. Evet, bazen neşe, bazen de keder demişsiniz sevgili Yay burcu. Evet, gelelim sistemin kartlarına. Sevgili Yay için sistem nasıl bir öngörüde bulunacak? Bunu kendiniz attınız. Evet, zaten araba kartıyla başladık. Sevgili baş melek Metatron'un kartıdır ve karanlık bir iradeniz var diyor ve çok kararlısınız diyor. Kariyerinizde ilerleyebilirsiniz. Başarılarınızı başkaları tarafından onaylanmasını beklemeyin. Siz kendinizi takdir edin dedi. Ve İsrafil'in ası geldi. Burada <clears throat> hayatınızda yepyeni ve olumlu duygular tecrübe edeceksiniz. Tatmin edici romantik ilişkiler de olabilir. Derin ve istikrarlı spiritüel içgüdüleriniz artacak der sevgili Yay burcu. Bir yandan da aslında senin için çok daha iyi bir yol haritası şu anda çiziliyor diyor. O yüzden burada hiçbir şey için kendini üzme. Tek başına çalışmak bazı şeylerin cevabı olmayabilir. Tüm detaylarını başkalarıyla da paylaşıp deneyimli insanlardan da hani akıl almak gibi bir yönü seçebilirsin diyor. Burada hayatında açılacak yepyeni yönünle ilgili tek başına karar verme de diyor olabilir. Bir yandan da aslında duygusal olarak çıkacağın yepyeni bir duygu olgusunu da sevdiğin veya güvendiğin bir insanla paylaşabilirsin de der. Evet, aslar çok inanılmaz geldi. Burada tutku, fırsat, ilham size armağan olacak diyor. Yani merak etme duygusuyla ilgili birazcık geri çekilmeniz gerekiyor. Olağanüstü bir şans sizin arkanızdan sizi yakalayacak diyor. Belki kaçıyorsunuzdur.
Kaçmayın dedi. Ve son kartınız Cebrail'den dokuzlu. Kararlı olmaya devam et ve ilerle. Her olasılık için hazırlan. Bazı çevreyle ilgili aktivasyonlara ve sosyalleşme konusunda ilerleyeceksin dedi. Burası sana çok iyi gelecek. Sosyal hayatta kendini gösterdiğinde auran zaten yüksek. Gerçekten çok dikkat çekicisin diyor. O yüzden burası sana her zaman iyi geliyor. Burayla ilgili action'lara devam dedi sevgili yay burçları. Bir yandan şimdi burada sistemin kartlarına baktığımda aslında yeni açılan yol haritan ve cevapları bulabilme yeteneğin seni bir takım hani bazı şeyleri gözünden kaçırabilir. Bunu ben nasıl yaptım dersen orasının kaçması gerekiyor. Hiç boşu boşuna da üsteleme der gibi de bir hali var kartlarınızın. Evet, valla bir aslında şey de olabilir. Bir yurt dışı gezisi veya bir yurt içi gezisi ya da taşınma ya da işte kendinizce bambaşka bir yönü keşfetme konusu da olabilir. Yeni bir eğitim şeklinde de aslında buraya yorum yapabiliriz biz. Sevgili Yay burcu, eğer videonuzu beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basarak yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bana ne zaman ulaşmak isterseniz WhatsApp randevu hattımız 0543 107 21 97'dir. Bu arada bütün Ekim ayı size muhteşemlikle, kolaylıkla gelsin. Aşkta zaten muhteşem bir haberler var. Sizi bekliyorum. Haberleri bana da yazın. Görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.